Türkiye'nin en büyük katılımcı kongrelerinden bir tanesi olup bugün bu kongremizde 2000'in üzerinde katılımcısı bulunmaktadır. Bu seneki Ortopedi ve Travmatoloji Kongresi'nin ana teması deprem ve afet yönetimidir. 50 yaşını geçen her 5 kadından birisi ve 3 erkekten bir tanesi bu hastalığa maruz kalıyor. Burada en önemli olan şey bu rahatsızlık önlenebilir mi, önlenemez mi? Evet, önlenebilir bir rahatsızlık olarak görülse de yine de ileri yaşta bu kırıklar görülecek. Önlenebilmesi için bu bir multidisipliner bir çalışma. Sadece ortopediyi ilgilendiren bir rahatsızlık değil. Bu bağlamda yaşam tarzı değişiklikleri ya da bu rahatsızlığa yakalanan kişilerin önceden tedavi edilmeleri çok önemli. Bu ülkemiz için bir sağlık sorunu. Şöyle söyleyebilirim, kalça kırıklarından sonra hastaların mobilizasyonları yeterli olmadığı için ve genellikle ileri yaş hastaları olduğu için ve bu hastaların kalça kırığının yanında mutlaka kalp hastalığı, endokrin hastalıkları, metabolizma, şeker gibi başta olmak üzere böbrek yetmezliği, karaciğer yetmezliği gibi ilave hastalıkları da olduğu için bu hastalarda tabii ki ölüm oranları daha fazladır. Bir oranı şöyle vereyim. Kalça kırığı olduktan sonra hastaların, ileri yaş hastalar için söylüyorum yalnız bunu, ileri yaş hastaların için yaklaşık üçte birini kısa süre içerisinde kaybedilebiliyor. Diğer geri kalan üçte birlik bir kısmı ise bir yıllık süre içerisinde araya giren başka rahatsızlıklardan kaybedilebilir. Ya da risk grubunda olan hastalar mutlaka hekimler tarafından takip edilmelidir. Bunların belirli ölçüm değerleri var. Bu ölçüm değerleri yapılmalı. Ayrıca gerekli laboratuvar tetkikleri yapılmalı ve bu tetkiklerin yapıldıktan sonra hastalara D vitamini ve kalsiyum başta olmak üzere kullanılmalıdır. Ayrıca kemik erimesi saptanmış hastaların ise mutlaka buna yönelik ilaçlar var. Bunları da düzenli kullanmaları ve belirli sürelerde kontrollerini yaptırmak zorundadırlar.
Sıvı diz protezi diye yanlış olarak adlandırılan tedavi yöntemi diz içine yapılan bir enjeksiyon türü. Hidrojel dediğimiz bir materyal var ve dizin içine uygulanan çok fazla sıvı veya diz içi enjeksiyon maddelerinden bir tanesi sadece. Biliyorsunuz veya duymuşsunuzdur, bu konuda pek çok madde var. PRP diye trombositten zengin plazma, kök hücre uygulamaları, hyaluronik asit uygulamaları, ozon uygulamaları, bunların hepsi eklem içine uygulanabilen enjeksiyonlar. Ama bu uygulamanın bir benzeri de bu hidrojel uygulaması.
Diz protezi değildir dememizin en önemli nedeni diz protezi bir cerrahi işlemdir. Dizin ileri derece kireçlenmelerinde o bölgeye uyguladığımız bir cerrahi işlemle eklemi açıp eklemdeki o kireçlenmiş bölgeleri çıkarıp o bölgeye koyduğumuz, özellikle iki karşılıklı kemiğe koyduğumuz bir implant ve araya koyduğumuz sürtünmeyi biraz daha azaltıcı bir implantla yaptığımız bir cerrahi işlemdir. Kesinlikle ismi sıvı diz protezi değil.
Anne babalarımızın göz muayenelerini zamanında yaptırmak, görmelerini arttırmak, yürürken takılabilecekleri halıları ortalıktan kaldırmak. Çünkü bu kırıklarla biz hep basit düşmeler sonucu karşılaşıyoruz.
Ev kazaları temelli değil mi hocam?
Yani tabii ki, tabii ki evin içindeki aydınlatmayı en yüksek derecede tutmak. Yani bunlar çok etkili alınabilecek önlemler kırıkların engellenmesi için.
Buna bağlı olarak.
Zaten kötü. Can kıymetli olduğu için insan kalkıyor, işte yabancı malı alıyor. Veya sizi gördüğün zaman protezlerinize
Başlamış, özellikle sağlam kalmış sağlık tesislerinde o bölgelerde işlemlere başladık. Hazır olmadığımızı da düşünmeye başladık. O yüzden biz dernek olarak